Sadece AKP ile MHP arasında arka planda bir kavga ve çatlak yok. Bana kalırsa AKP içerisinde de çok tuhaf çatlaklar ve kavgalar var. Nereden anlıyoruz bunu? Bunu şuradan anlıyoruz. Sürekli birileri eski damadı Ekonomi Bakanlığı Berat Albayrak'ı böyle yukarıya çıkarmaya çalışıyor. İşte birileri mesela Hakan Fidan'ı yukarıdan aşağı indirmeye çalışıyor. Birisi çıkıyor, sarayın başdanışmanı avukatları filan koruyor tutuklanan. Buralarda anlıyoruz ki biz çeşitli böyle tuhaf oluşumlar var AKP içerisinde. İşte bir yandan Fahrettin Altun'un görevden alınması filan.
Orası da bir koalisyon çünkü, öyle değil mi?
Tabii tabii. Yani
Erdoğan'ı çek al oradan, geriye hiçbir şey kalmayacak. Tuzla buz olacak.
tabii tabii çok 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 farklı sıkıntılar ve çatlaklar var AKP'de de. Bu şu açıdan da kendisini ele veriyor. Geçen hafta konuştuk Bilal Erdoğan meselesini. Mesela Bilal Erdoğan'a oynayan bir grup var. Erdoğan o kadar hani birilerinin güçlü olmasından çekiniyor ki aile üyelerini bir takım işlere hazırlıyor. Bu net görülüyor.